Merhabalar, ben girişimci öğretmen Ilgın. Bu videoyu izliyorsan ben veya Prestij Elçileri ekibinden bir arkadaşımız senin hayatını kurtarmaya çalışıyordur. Hayatından memnunsan komik hayvan videoları veya gündemin rezilliklerini izlemeye devam edebilirsin. Bu video sana göre değil ama bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorsan videoyu izlemeye devam et. dokuz Eylül Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği iki bin sekiz yılı mezunuyum. Üçüncü sınıftayken milli piyango satan bir öğretmen emeklisi bir amcayla tanışınca trenin nereye gideceğini görüp o trene hiç binmedim. Yani hiç öğretmenlik yapmadım ve hayatımı girişimci olarak dizayn etmeye başladım. Hayatın gerçeklerini o kadar sert hissediyoruz ki şu günlerde TÜİK verilerine göre her beş gençten bir tanesi işsiz. İnsanların istatistiği olur mu hiç? Eğer sen işsizsen, oğlun, kızın işsizse bu oran senin ve değer verdiğin insanlar için yüzde yüzdür. Geri kalan dört kişi yani çalışan gençler hayatlarından memnun mu? B D D K'dan alınan verilere göre kredi ve kredi kartı borç batağındalar. Sadece gençler olarak bakma. Hangi meslek grubundan olursa olsun öğretmen, doktor, mühendis, borcu olmayan kaldı mı? Maaşlı çalışarak bırak evi, bir araba alabilecek mi insanlar? Araba hediye edilse vergisini geçtim, deposunu bile dolduramayacak insanlar var. Peki ya esnaf? Biraz sermayesi olan maaşlı çalışarak hayatını geçindiremeyeceğini fark edince iş kurmaya kalkıyor. Başarılı olanlar tabii ki var ama bunun yanı sıra Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi verilerine göre her on şirketten bir tanesi kepenk indiriyor. Üstelik bunların yüzde seksen beş gibi büyük bir oranı kurulduktan ilk üç sene içerisinde kapatıyor. Peki oturup ağlayacak mıyız? Hayatın başka gerçekleri de var. Bugün on altı yaşında bir çocuk interneti kullanarak aylık gelirlerini yüz bin T L'nin üzerinde tutabiliyor. Şimdi bu videoyu durdurup düşünmeni istiyorum. Şu anda altmış beş yaş ve üzerindeki dokuz milyonun yaklaşık sekiz milyonu beş parasız. Hayatın gereklilikleri için başkalarına muhtaçlar. Bugün altın bir çağda yaşıyoruz. Bu insanlığın binlerce yıldır dört gözle beklediği, hayalini kurduğu ve uğruna çalıştığı bir çağ. Dünya üzerinde var olmuş en zengin topraklarda herkes için bol fırsatların olduğu bir zamandayız. Ama altmış beş yaşına gelen yüz kişiyi ele aldığımızda biri zengin, dördü finansal olarak bağımsız ve beşi hala çalışıyor olacak. Geri kalan doksan kişi beş parasız olacak. Sence neden yüz kişiden sadece beşi başarılı oluyor? Oysa çevrene baktığında ne kadar özverili, ne kadar ahlaklı ve ne kadar çok çalışıyor insanlar, öyle değil mi? Sorun şu ki başarılı olamayan yüzde doksan beş gibi davranıyoruz. Peki neden uyum sağlıyoruz? Aslında bilmiyoruz. Yaşamlarımızın koşullar, başımıza gelen şeyler ve dış güçler tarafından şekillendiğine inanıyoruz. Herkesi bırak, sen hayatından memnun musun? Bir işin var mı? Örneğin neden çalışıyorsun? Sana bir şey soracağım. Sabahları neden kalkıyorsun?
Çok sayıda çalışanı kapsayan bir anket yapılmış ve bu soru sorulmuş. Neden çalışıyorsun? Sabahları neden kalkıyorsun? yüzde doksan beşinin hiçbir fikri yokmuş. Herkesin sabah işe gittiğini söylemişler. İşte bugünün ana sorunu bu. Uyumluluk. İnsanlar nedenini bilmeden ve nereye gittiklerini bilmeden herkes gibi davranıyor. İşte sana çözüm önerimiz. Mevcut işini sürdürürken haftada birkaç saatini ayırarak e-ticaretini geliştirebilirsin. Prestij Elçileri ekibi olarak sana bu konuda yardımcı oluyoruz ve eğitimlerimiz ücretsiz. E-ticaret derken Amazon, eBay veya türlü karmaşık platformlardaki gibi düşünme. Biz kendi platformumuzu geliştirmeye çalışan bir ekibiz ve cep telefonunun ve internetinin olduğu her yerden işini kolayca yönetebileceğin bir arayüz tasarladık. İstersen evden, istersen deniz kenarından e-ticaretini yönetebilirsin. Boş zamanlarını, akşamlarını, hafta sonlarını memnun olmadığın hayatından kaçmak için değil, layık olduğunu düşündüğün hayata ulaşmak için kullan. Bugün hayatının dönüm noktası ve geri kalan hayatının ilk günü. İki seçenek var. Ya bizimle birlikte çalışıp hayat standartlarını yükseltirsin ya da videoyu kapatıp kendi hayatını yaşamaya devam edersin. Sen de hayatını değiştirmek istersen ve şu andaki hayatından bir çıkış kapısı arıyorsan sana bu videoyu gönderen kişiyle iletişime geçip detayları mutlaka öğren.